Bu proje bizim Anne Şehir projesi başlığı altında yürüttüğümüz projelerin bir alt başlığı. Hedef kitlesi üç altı yaş grubundaki çocuklar. Klasik bir kreş hizmeti vermeye çalışmadık burada. Burası bir kreş değil ama aynı zamanda kreş gibi çalışan bir yer olacak. Vagonu andırıyor tasarım gördüğünüz gibi. Dışarıdan baktığınızda bir vagon gibi. Bunun içinde toplamda on bir tane yirmi dörder metrekarelik ayrı ayrı birimler var. sekiz tanesi çocukların farklı ilgi alanlarına göre hizmet verecek. üç altı yaş grubundaki çocuklara hizmet verecek. Ama aynı zamanda ailelere dönük bir buluşma noktası da olacak burası. Standart bir kreş hizmetinin ötesinde bir, bir anlamda çocuklarını kreşe gönderemeyenlerin çocuklarını getirdikleri bir yer gibi de çalışacak. Ama aynı zamanda o yaş grubundaki çocuklara spor alanında, sanat alanında, o yaş grubundaki çocukların kişisel gelişimine dönük iş uğraş alanında hizmet verecek çok yeni konsept bir proje olacak. Klasik kreş hizmetlerine benzer bir yaklaşım içinde olmayalım. Burası bir kreş gibi çalışmasın. Çocukların eğlenmeye geldikleri, eğlenirken öğrendikleri, annelerinin ya da ebeveynlerinin de aynı zamanda bu çerçevede o yaş grubuna dair eğitimler aldıkları böyle eğlenceli bir yaşam alanı gibi tasarlandı. Burası hem bir çocuk bahçesi gibi, hem bir kreş gibi, hem okul öncesi öğretim gibi çok fonksiyonlu, ilginç tasarımlı, yeni konsept bir proje dediğim gibi. Ben bunun da birçok diğer projemizde olduğu gibi başka projelere örnek teşkil edeceğini, başka belediyelerin de bu uygulamaları örnek alıp kendi hizmet alanlarında uygulayacaklarını düşünüyorum. Çocuklarımız için çok eğlenceli bir hizmet olacak inşallah.